Kemal Kılıçdaroğlu beş büyük şehri alacağız dedi. Sizce alabilir mi?
Alsa ne fark eder, almasa ne fark eder? on bir büyükşehir aldı, ne fark etti ki? Farz et ki aldı, ne fark edecek?
Alabilir mi peki?
Şu an bura neresi? Üsküdar. İstanbul'u boş ver. İstanbul'un otuz dokuz tane ilçesi var. Ben İstanbul'u da çok iyi biliyorum. İstanbul'da da yaşamıyorum. Şu anda Üsküdar'ın en büyük sorunu tuvalet. Bak burada arkadaşın büfesi var, biz oturuyoruz. on birden sonra buradaki gezen vatandaşlar bize diyor ki tuvalet var mı? Yok. Şu camiler tuvaleti kilitlediği zaman hiçbir tuvalet yok. Hilmi Başkan, buranın belediye başkanı Hilmi Türkmen ya camileri açık bırakacak ya da Ekrem İmamoğlu bir tane buraya, bir tane oraya, bir de dört tane seyyar tuvalet var. Kadıköy'de var, Beykoz'da var, Ataşehir'de, Üsküdar'da yok. Kim gelir gelsin hizmet yok. Bak buradan onlara sesleniyorum. Biz böyle yaptık, biz böyle belediyeciyi biliyoruz, onu biliyoruz, bunu hiçbir şey bildikleri yok. Bir tane şuradan temizlikçi arkadaşı getir, onlardan daha iyi yönetir. Birinci sorunu der ki bak şu caminin bile tuvaleti yok ortada. Anladın mı? En büyük sorun. otuz dokuz tane ilçede var, Üsküdar'da yok. Sorsan en iyi de onlar. Şu Kaldırımtaşlar'ın hangisi Büyükşehir'e ait, hangisi Üsküdar'a ait artık vatandaş ezberledi. Her gün kavga ediyorlar. Büyükşehir'le Üsküdar her gün kavga halinde. Senin yerin bura, senin yetki alanın bura, benim yetki alanım bura. Ya vatandaşa hizmet edin. Bırakın siz bu kavgayı mavgayı. Onu herkes biliyor. Ondan sonra Büyükşehir alacak mı? beş tane alacakmış, on tane alacak. İsterse yüz tane alsın. Hizmet olmadıktan sonra Anadolu'da bir atasözü var. İt ürür, kervan yürür. Bu iş böyle gider. Kim alır alsın.
Belli bir kesimde şunu söylüyor. Kemal Kılıçdaroğlu on üç seçim kaybetti. Biz İmamoğlu'nu beğeniyoruz, icraatlerini beğeniyoruz ama Kemal Kılıçdaroğlu'ndan dolayı İmamoğlu'na da oy vermeyeceğiz. Ne düşünüyorsun?
Ya Kemal Kılıçdaroğlu gitmiş zaten seksen yaşına. E İmamoğlu da bugün olmasa yarın olur. Onlar önemli değil ki. Bizim konumuz kişi değil ki. Ben desem ki meclis üyesi olayım, hiçbirisi yapmaz. Yapmaz ama ben onlardan daha iyi yöneteceğimi de biliyorum. Bu vatandaş niye böyle bir tane şey buluyor da peşine gidiyor futbol takımı tutar gibi? Bak şimdi herkes parti kuruyor. Niye? E, devletin malı deniz, yemeyen domuz diyorlar ya, işte onlar. Niye? Git babana bir şirket kur da yönet de göreyim. Hazır hazine dolu. O diyor parti kurdum, bu diyor parti kurdum. Hazineden P K K'ya bile para gidiyor. Niye gidiyor?
Hazineden P K K'ya para gidiyor.
Evet. H D P milletvekili niye oradan maaş alıyor? Kırmızı plakaya biniyor. Ben biniyor muyum? Yok. Ben sana bir şey söyleyeyim. Yeni bir karar aldım. Ben sandık başkanlığı da yaptım. Son seçimde iki seferde yaptım. Bundan sonra ben bir daha sandığa oy kullanmaya gitmiyorum. Babam bile aday olsa gitmiyorum. Niye gitmiyorum?
Evet, merak ettim.
Milletvekilinin, emekli milletvekilinin maaşı benim emekli maaşımın, yani benim emekli maaşım bir milletvekilinin üçte biri kadar olsun sandığa gideceğim. Bak yarısını demiyorum, hepsini demiyorum. Üçte biri kadar olsun. Olacağı da yok, ben de gitmiyorum. Hem emekli yetmiş milyar emekli maaşı alıyor. yüz milyar da milletvekili maaşı alıyor. Oh yüz yetmiş lira. Biz kaç lira alıyoruz?
Normalde sormam da geçmiş seçimlerde oyunuzu kime verdiniz?
AK Parti'ye verdim.
AK Parti'ye verdiniz.
Evet.
Peki bir sonraki seçimde gitmem diyorsunuz.
Farz edelim kritik bir seçim ve sizin oyunuza ihtiyaç var. Gidip kullanır mısınız?
Kullanırım.
Kullanırsınız. AK Parti'ye oy verirsiniz.
Parti önemli değil benim için.
O yüzden sordum ama merak ettim.
Bak, AK Parti'nin başına başka birisi gelsin vermem. Ben Tayyip Erdoğan'a oy verdim.
Bunu da çok sık duyuyorum. Ben AK Partili değilim. Ben Erdoğancıyım.
Aynen.
Az önce dediniz ya futbolcunun peşinden gidiyorlar diye.
Aynen. Aynen.
Kendiniz de çeliştiniz. Siz de o zaman fanatiksiniz.
Fanatiyim çünkü ben futbolcu satıyorum. Yeğenim de topçu. Biz futbolcu yetiştiriyoruz.
Az önce kendiniz bir öyle öz eleştiride bulundunuz.
Kendimiz de oynuyoruz. Bak şimdi. Şimdi Babacan ne yaptı? Ayrıldı, parti kurdu. Başbakanlık yapmış Davutoğlu ne yaptı? Parti kurdu. Yüzde bir bile oy alamadılar. Tayyip Erdoğan bugün gitsin bir tane Yaprak Partisi kursun yüzde kırk. Yüzde kırk lider. Niye? Adam dünya lideri. Ben de oyumu ona veriyorum. Ya AK Parti'ymiş, C H P şuymuş buymuş benim için hiç fark etmiyor. Benim için kişiler önemli. Anladın mı? Ha, ama şu andaki ekibi iyi mi kötü mü, danışmanları değişti mi, bakanlar değişti. Niye böyle onu bilmiyorum. Yok ekonomi kötü mötü diyorlar. Ekonomi de kötü değil ha. Ben süper.
İyi olduğunu nasıl söyleyebilirim?
Bak Beylerbeyi'nden geliyorum. Yarım saate gelemedim. Adam Sultanbeyli'de iki yüz liraya peynir almış. Gelmiş oturmuş denizin kenarında kahvaltı yapıyor. Niye geldin? Sultanbeyli'de yap. Ya çocuklar bir hava alsın, denizi görsün. E o peynir sana beş yüz liraya geldi. Niye? yüz elli geliş, yüz elli de gidiş. üç yüz lirada mazot yaktın. Yerinde otur ye. Kendisi getiriyor pahalılığını.
Bu insanın bir deniz manzarasında ekmek peynir yemeye şeyi yok mu artık?
Kendisi. Ben de yürüyemiyorum bak trafikte.
O kadar külfet mi?
Tamam döner yesin. beş yüz lirayı versin Sultanbeyli'de döner yesin. Niye geldi Üsküdar'a? Demek ki zevkine çok düşkün. Bak İslamiyet'te bir şey var. Hadisi şerif de var. Sen de geçtin bunu bil. Benim de oğlum var. Ona da söylüyorum. Ha, AK Parti'nin de yanlışları var da. Sabır, şükür. Şu anki gençlerde ne sabır var ne şükür var. İkisi de yok. Bitmiş. Z kuşağıymış, B kuşağıymış. Onlar hep bitmiş. Sabredeceksin, şükredeceksin. Şu anki gençlerde de o yok. Hiç yok yani. Şurada bir tane arabanın önünde kedi duruyor, adam duruyor. Dörtlülerini yakacak, kediyi alacak ya da martıyı kurtaracak. Korna sesi Zeynep Kamil'e gidiyor. Benim AK Parti'ye de, C H P'ye de, M H P'ye de çok eleştirilerim var. Beğendiğim işler de oluyor, beğenmediğim işler de oluyor. Az önce dedim ya on sekiz yaşı mesela benim yirmi iki yaşında oğlum var. Mühendislik okuyor. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde. Şimdi seçme seçilme yaşını bir de gururla anla diyorlar on sekize indirdi. Lan ne indirdim? Benim sözüm geçmiyor ki. Kız arkadaşının sözü geçiyor. on sekiz yaşındaki adam gelip memleket mi yönetecek? En büyük yanlış bu.
Seçme ve seçilmenin on sekiz yaş olmasını doğru bulmuyor musun?
yirmi beşe bile ben karşıydım, bir de on sekizi indirdiler.
Bir de şöyle diyorlar. Diyorlar ki
yirmi beş yaşında adam üniversiteyi zor bitiriyor. Sen bunu getirmişsin on sekize, lisedeki çocuk oy kullanıyor, devlete de karar veriyor. Ben ona karşıyım.
bir de şöyle diyorlar. Belli bir kesim söylüyor bunu. Ben söylemiyorum. elli yaş üstü oy kullanmasın diyorlar.
Neden?
Emekli oy kullanmasın. Yaşlandı artık, bilinci yerinde değil diyorlar.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Eski kafa diyorlar.
Eski kafada ben sana bir şey diyeyim mi? Benim iki yıl önce düşündüğümü iki yıl sonra düşünemiyorum. beş yıl önce düşündüğüm beş yıl sonra.
elli yaş tam oturmuş yaş. Emeklisine de, çalışana da, işçisine de, çocuğuna da en hakim olduğu bir yaş. Bence elli yaş süper. Hatta memleketi elli ile yetmiş arası yönetmesi de çok iyi. Ben on sekize karşıyım. yirmi beşe bile karşıyım. Seçme seçilme yaşını bir de gururla diyor ki on sekize indirdim. Ya ben çocuğa diyorum eve gel, kız arkadaşı bir mesaj atıyor, bir telefon gidiyor. Hadi köye gidelim kurban keselim, ne kurbanı? Kız diyor ki ben de annemgili yolladım, sen de kal. Bunlar mı bizi yönetecek ya? Daha oturduğu yok çocuk. Çocuk da ya. Bir de gururla diyor ki seçme yaşını indirdik. Çok iyi yaptınız kim yaptıysa. Benim eleştirim de var. Bu saatten sonra bizim babamıza eyvallahımız yok.
Şöyle bir soru.
Partiymiş, şuymuş, buymuş onlara da. Ben onlardan daha akıllıyım ama beni yapmıyorlar. Ben diyorum şu ya Büyükşehir Belediyesi ya da Üsküdar Belediyesi benim meclis üyesi yapsın. Yapar mı? Yapmaz. Niye? Onlardan daha çok akıllıyım diye. Şu Üsküdar'da tuvalet yok. Bak en padişah bir gün vezirini çağırıyor. Diyor ki dünyada en rahat yer ne? Vezir de diyor ki tuvalet. Diyor ki atın bunu zindana. Zindana atıyorlar. Bir gün toplantıdayken vezir ishal olmuş, hemen toplantıyı bırakıyor, koşa koşa tuvalete gidiyor. Şimdi yalakalar var ya bizim başkanların başkanların etrafında bakanların. Yalakaları da peşine koşuyor hemen. Ne oldu ne oldu padişahım ne oldu? Diyor ki siz beni bırakın da gidin diyor zindandaki veziri çıkardın diyor. Anladın mı? Şimdi bunları onu anlatmak lazım. Hilmi Başkan'a da İmamoğlu'na da liderlerine de bak Üsküdar'da tuvalet yok. Tekrar söylüyorum. Bir tane tuvalet yapamayan bana nasıl hizmet yapacak? Şuraya seyyar tuvalet koyacak ya da camileri açık koyacak. Önerim. Hilmi Başkan AK Parti ile arası iyi, camilerle arası iyi, hocalarla. Şu caminin tuvaletini açık bırakacak ya da diğer caminin ya da İmamoğlu bir tane sahile bir tane buraya seyyar tuvalet koyacak. Pembe Kadıköy'e koymuş ya.
Hakikaten de ben de Kadıköy'de görüyorum, Beşiktaş tarafında görüyorum.
He. Sen şimdi akşam on birde gel bana sor ki tuvalet nerede?
Aynen, Üsküdar'da tuvalet yoktu.
Yok diyecek. Yok, gideceğim birinin kapısını çalacaksın ya da otele gideceksin ya da kafeteryaya.
<laughs>
Otel seni alır mı? Müşterisi değilsin. Niye alsın? Sorsan en iyi hizmeti de onlar bilir.
Marmaray'da tuvalet yok mu? Merak ettiğimden soruyorum.
Marmara kapanıyor. on ikiden sonra kapanıyor. Zaten yok.
Bir de şöyle bir soru sormak istiyorum size.
Yok.
Dediniz ki işte ekonomi çok güzel, vatandaş işte şöyle yapıyor, böyle yapıyor, geziyor, dolaşıyor. İşte anlattınız, peynir yiyor manzaraya karşı. Ekonomiyi sokağa göre değil de market, kasap, pazar fiyatına göre değerlendirsek nasıl olur? Nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Ona göre değil de gelir dağılımını herkese desen ki bin dolar daha iyi olur. Ama birisi üç bin dolar, birisi de iki yüz dolar alıyorsa hiç iyi olmaz.
Yani siz ekonomi güzel dediniz.
Ben sana, ben sana onu demedim. Ben dedim ki ekonomiyi insanlar çıkartıyor. Ben şimdi Beylerbeyi'nden geliyorum. Adam orada oturmuş kahvaltı yapıyor. Diyor ki şu peyniri aldım iki yüz lira. Ben sana onu örnek verdim. Abi nereden geldin? Sultanbeyli'den. E orada oturup yiyeydin. üç yüz lira da benzin yaktın. yüz elli geliş, yüz elli de gidiş. O peynir ona oldu beş yüz lira.
Mazotu kim arttırdı abi?
Ben. Bizim petrol ofisi var, oradan ben artırdım.
O peynirin iki yüz lira olmasını niye sorgulamıyoruz? O mazotun kırk lira olmasını niye sorgulamıyoruz da vatandaşın peynir yemesini, araba kullanmasını sorguluyoruz?
Ben de diyorum ki vatandaş Sultanbeyli'de döner yesin.
Güzel abi.
Niye buraya geldi?
İşte vatandaşa niye döner yemeğe düşürüyoruz?
He. Vatandaş zevkine düşkün. Ben az önce ne dedim? Bizim insanlarda sabırla şükür yok. Eskiden sabır vardı, şükür vardı. Bu İslamiyet'te de var, hadiste de var. Sabırla şükür gençlerde bitmiş. Öyle bir şey yok.